Buyurun. Amirin nerede lan? İçeride komiserim. Gel benle. Sen kal burada. İmzası eksik bunun. Tamamla öyle getir. Sikici Mesut. Asa Buyurun. Bir yalnız görüşelim. Bizim mahallenin aşağısındaki Kerem'den birini aldınız. Doğru mu? Bir tane abazayı aldık. Karıları sarkmış. Kim o piç? Ne oluyor kardeşim? Sana ne? Cevap ver. Kim aldı? Baba bu piç. Sen gel bakayım buraya amına kodum. Abi? Melek ne yaptınız? Mesut içeride. Sen niye buradasın? Abi ben almadım. Sikecek ortalığa. Ne demek sikecek? Sen de orospu gibi dolama burada. Abi neden bana orospu diyorsun ya? Orospusun kızım. Tunç'a vuruyorlar burada duruyorsun. Bir işe yara amına koyayım ya. Sikinti mi var? Var evet ne olacak yaram? Abi tamam. Yok bir sikim yok otur yerine amına koydum sala. Ya o an orası kerane. Ben de göt sandım şaplak attım. Sizin oğlunuz olduğunu bilmiyorum. Sen herkese şaplak mı atıyorsun lan? Abi kaç yıldır sıkışmıyorum yani ne yapayım görünce azdım soktum gittim Ne yani. fark eder lan? Ha bu onun götü ha bunun götü. Ne fark eder? Tipini sikeyim senin ben. Orası bu çocuğu. Amcık. Komiserim bir yanlış anlaşılma olmuş. Çocuk da haklı, o adam da haklı yani. Aramızda tatlıya bağlayalım bir türlü yani konuşup tatlıya bağladım biz. ha. Arkadaş sizden özür dilesin. Gençten tatlıya bağlıyorum. Baba sik bunu baba. Bana bak bana. Bak bak. He ne oldu? Ah <laughs> dedin yarra yedin. Amcık. Birazdan senin mesain bitecek ya sen çıkacaksın buradan tamam mı? O zaman yakalayacağım tutacağım seni. Ananın feriştahını sikeceğim burada tamam mı? Amirim. mamna koy Lan piç. Gel Yalan buraya gel gel sen buraya gel bak Oğlum sen ayırdım lan sen kimin oğluna buraya Ananı sikmişim sik bakayım nasıl sikceksin Sikerim bak Ciddiyim Gerçi sen doyarak var mı Bilmiyoruz ki bizde İyi oğlum sen kaçındın. Ananı bir sikeyim de gör bakayım. Piş. Ananın amını sikerim senin. Urus bu çocuğu. Beni mi vuracaksın lan? Beni mi vuracaksın amına kodum piçi? Ananı sikiyim mi? Götüne sokarım bu silahı senin. Amına fintim yola. Amına kodum piçi. Gel ver. Amını siktim. ne zaman ki seni. Anan amını sikerim senin. Bırakın. Bırakın sikerim anasını. Mesut, sakin ol şampiyon. Ananı sikerim senin. <laughs> Sus, sikerim ananı senin. Ananın yaşlı götünü sikeyim, piç. O elini bir daha kaldır var ya, çevirip götüne sokacağım seni. amcık piç. Hop, yavaş. Amına kodum, amını sikerim senin. Sus. Tuhaf dublaj. <laughs>